Arkadaşlar merhaba, ben ceza aldım biliyorsunuz. Hapisten çıkarttılar ama köyde hep beni arıyorlar. Süleyman abi böyle hızlı bir şekilde köyün oradan orasına koşuyor. Ben de köyün dışında bir yerde saklandım arkadaşlar. Balon kafayı da Şirine ile konuşuyor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Süleyman abi en son şeyin oradaydı. Haritacı Yakup'un oradaydı. Ben de hemen uzaklaştım arkadaşlar. Şöyle hemen ormanda falan dolaşalım. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Vallahi 10 gün ceza aldım. 10 gün boyunca köylülerin işlerini yapacağım. O zaman ben de dedim ki 10 gün boyunca köyde olmazsam köylülerin işlerini de yapmam dedim. Bakalım arkadaşlar ne zaman yakalanacağız ya. Olabildiğince yemeğim var zaten. Hiçbir şekilde beni yakalayamazsınız. Aha, Süleyman abi balon kafayla konuşuyor. Ne bileyim ya, noob maskeyi kaçmıştır. Of tamam ya, bekle yerine bakacağım diyor. Neredeymiş? Nasıl bakacak ki? He, bulamaz ki arkadaşlar. İmkansız öyle bir şey ya. Neyse olabildiğince uzak duralım köyden. Burası bence ideal ya. Bakalım arkadaşlar etrafa. Çok fazla yakınlaşmak istemiyorum. Aa, Süleyman abi zannettim uzaktan ya. Telsize GPS koymak iyi oldu köy dışında ya. Aha. Lan telsize GPS. Telsizde GPS ne alaka ya? Bana bak keltoş. Ormanlık alanda ya. Çabuk benim eve gel yoksa köyden atılacağım diyor arkadaşlar. Vallahi galiba Süleyman abi atma kararı aldı. Daha bir gün bile olmadı ya. Bir gün kaçabilseydim iyi olurdu ya. Tamam ya, hastanenin orada Süleyman. Yanlış yeri söylüyor arkadaşlar. <gasps> Hangi hastane? Deliler Hastanesi değil mi? Neyse arkadaşlar gideceğiz artık ya. Tamam geliyor galiba diyor arkadaşlar. Neyse uçalım gidelim ya. Vallahi uğraştırıyorlar bizi. Ya ne cezası verecek onu da bilmiyorum. Hızlandı ya Süleyman diyor. Tamam geldim geldim. Neredesiniz siz? Balon kafanın evindeler değil mi? Aha da merhabalar. Gelir şimdi diyor. Ne oldu ya?
Eğer bir gelmesin. Ya bana bak lan. Senin ne işin var dışarıda? Hani sana ceza vermiştik. Bana bak. Kaçmaya çalışırsan var ya seni mahvederim ha. Tamam mı? Yapacaksın görevleri. Ceza aldım bir kere ya. Bak yapmazsan var ya fena kızarlar sana. Tamam mı? Bak abin olarak söylüyorum. Bak Süleyman abi sana beni az ceza almak için elinden geleni yaptı ha.
Bayağı yaptın, bayağı yaptın ya.
Ha, bir de bak sana şunu söyleyeceğim. Burası niye sıcak ya? Bu kablolar nereden geliyor? Bana bak. Bunun şeysinden çıkıyor değil mi parası? Bana bir şey gelmiş. Doğalgaz faturası gelmiş. İnanılmaz ya. Lan 10.000 elmaslık doğalgaz faturası mı olur? Kutup tarafını mı ısıttık? Ne yaptık ya?
Bilmiyorum Süleyman abi, bak sen yani bayağı bir yanıyor bakayım. Yükseğe. Aa, en yüksekte bir de.
Ne böyle şey mi olur ya? Bunu kısın kardeşim. Ortak mı ödüyoruz şunları? Kıs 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 şunu kıs.
Tamam tamam kısayım ya şöyle he.
He, böyle olsun ya. Demir tasarruf devri. Harcamayın öyle. Şimdi sen gel bakayım benimle.
Hava soğuk ya, baksana klima da açık buz gibi. Lan sen hem kaloriferi açıp hem klimayı mı açıyorsun? Evet ya, ılık oluyor öyle. Ya bunu ılıkla çalıştır, en yüksek almana ne gerek var ya? Baksanıza çay yapıyor sanki veyahut da açtım yapıyorsun, ne yapıyorsun? Allah Allah. Lan köye biri geldi Balko. Köye biri geldi, köye biri geldi, köye biri geldi. Dışarıda dışarıda. Dışarıda öldür şunu, öldür şunu. Eyvah lanetlendi. Bir şey diyeceğim. Bizim penguenler nerede?
Ya arkadaşlar, balon kafa klimayı aldı diye penguenler gitmiş daha soğuk bir yere arkadaşlar, ya da ölmüş olabilir ya. Baksanıza biraz soğuyayım, biraz da ısınayım. Isınanım soğuk, ısınanım soğuk, baksanıza ya. Hasta olacak, sonrasında benimle uğraşacak ya. Aha vallahi Süleyman abi de orada söylenip söylenip duruyor. Bakalım ne gibi köylülerin işlerini yapacağız. Süleyman abi ne oldu ya? Bak ben buradan atlamam. He tamam, atlatmayacakmış, tamam. Ters maske arkana bak. Baktım ne oldu? Aha onu götür götür götür, içeri götür, içeri götür. Götür onu götür. Bir tanesini bulduk, kaçmışlar ya. Heh, Süleyman abi ne oldu?
Ya kardeşim sen niye beni takip etmiyorsun ya? Bak kaç saattir bekliyorum, sinirlendim ha.
Tamam tamam, ne o?
Bugün Temel olmadığı için kimin yüzünden? Tabii ki senin yüzünden balık stoklarımız bitti. O yüzden birazcık balık tutacaksın.
Of ya, baksanıza kıyafet falan da veriyor. Aa, olta da verdi. Kaç tane tutacağım?
Beni ilgilendirmez. Gelen köylüler Temel'in oradan balık bulamıyormuş. O yüzden doldurur onları. Gelen köylüler de birazcık balık sat, tamam mı? Hadi çalış çalış. Şuna bak. Şş, bana bak bir şey diyeceğim sana. Şş, ne oldu biliyor musun? Şimdi birazcık kız dedi. Hakim o yüzden öyle yapıyor, tamam mı?
Aa, vallahi arkadaşlar ya, sinirlenmiş. Ana şuna bak lan, tipime bak. Böyle şey mi olur ya? Vay, diğerini de buldum ya, dükkanın oradaymış. Arkadaşlar tamam, penguenleri bulduk. Hemen şöyle gidelim. Temel abinin orada balık tutacağız. Ya durduk yere başımıza bela aldık ya. Ya keşke balon kafada ceza alsaydı. Şuradan aşağıya doğru insek mi, yoksa şuradan yukarı doğru çıkıp aşağıya doğru mu tutsak? Bilmiyorum ki. Teknesi falan yok muydu ya bu Temel abinin? Bakayım. Yok değil mi? Biz onu kırmıştık. Neyse arkadaşlar. Evet, kırdığımız zaman sinirlenmişti. O zaman şuradan başlayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelin bakalım balıkçıklar, görüyorum sizi hadi. Hadi bakalım. Arkadaşlar umarım balık falan tutabiliriz ya. Gelen müşterilere hızlı bir şekilde balık satmamız lazım. Ulan balık tutacaktım, olta tuttum ya. Evet ya, Şirinen Noob maske anca balık tutsun ya. Ben evimdeyim diyor. Dur bekle bekle, ben sana göstereceğim. Arkadaşlar böyle olacak gibi değil ya. Ben gideyim balon kafayı şikayet edeyim. Dur bakalım bir dakika. Aha da tuttum. Vallahi beta fish diye bir şey var arkadaşlar. Belki değişik bir şeydir. Sen dur dur, keyfine keyfine diyecek yok ha. Keyif sürüyorsun ha. Bekle şimdi, bekle. Bekle, ben şimdi senin yanına doğru gelip seni bir tehdit edeyim de sen akıllan. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Bunu şikayet edeceğim diye kandıracağım. Bakalım ne olacak. Şş, balon kafa acil bir konu. Aa, görüntülü mü konuşuyorsun lan? Ne <laughs> tamam tamam, ne oluyor? <laughs> Tamam şey diyeceğim. Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Ben birazcık canım sıkıldı, tamam mı, balık tutmaktan. Ben de dedim ki bana ne değil işte, seni ilgilendiriyor. Kovboy Necati'yi bulayım. Şu Temel'in gerçekten sinir olma hikayesini bir anlatayım. Çenesi de düşük, herkes anlatır. He, senin kısmını da anlatayım şöyle. Gideyim diyeyim işte balon kafayla beraber çıldırttık diyeyim. Denirtmeseydin he. He hadi hadi, ne oldu? Söyletireceğim. Hadi hadi iş. Hadi hadi hadi. Ne derim ben sana? Söyleyeceğim. Bana ne? Ben balık tutarken sen niye şey yapacaksın? Keyif süreceksin.
Elmas vereyim. Ne için elmas vereceksin? Söyleyeyim mi lan? He? Söyleyeyim mi? He, ne ya, ben bir şey yapmadım. He, yaptığın şeyi söylersem. Ha, merhaba.
Ne yapmış söyleyeyim bakalım.
Ya bir şey yapmamış ya, birazcık yaramazlık yapmış da. Yoksa aklıma bir şeyler geliyordu Süleyman abi. Ya bana bir yardımcı lazım he.
Senin cezanı hangi noob çeksin ki ya? Vallahi var ya öyle bir noob varsa gelsin şimdi istesin, ben de ona eşyaları vereceğim.
He, tamam ya, yardım ederim ben Süleyman. Evet evet, bak kendisi dedi.
Aa, ulan var ya ne kadar noob ya. Vallahi var ya ilk defa gel lan kelinden öpeceğim seni, gel gel. Ne nooblar var ya. Böyle şey olmaz arkadaş. <laughs> Adamın tutup cezasını çekiyor ya.
Evet evet Süleyman abi sen şey yaparsın. Verirsin ona, o da yanıma gelsin. Söylersin nasıl yapacağını. Oh be. Balon kafayı iyi ki de arkadaşlar şikayet ettim. Şöyle hemen balıkçı Temel'in oraya doğru gidelim. Balık tutmaya devam edeceğiz. Bir tane balık tuttum da enteresan bir şey var. Şekli var. Şöyle atalım. Tekrardan tutacağız. Yani oltayla olta tuttum ilk defa da. Aha yine geldi. Ne bereketliymiş be. Aha bir tane daha tuttum. Aa, dur ateş etme, ateş etme. Yanlışlıkla balon kafa Temel'i çıldırttı falan filan diyebilirim. Diyebilirim. Bir anda diyebilirim. Gidip Hüsam'a da söyleyebilirim. İspatlarım. Öyle bir ispatlarım ki anlarsın. Hop. Aha eğer mi? Yanan makinesine girdim ben, suçsuzum. Beni ilgilendirmiyor. Video kayıtları var. He, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Video kayıtları var. Bak atma. Ulan ya bak işte ya. Köylüler gelecek. Pardon elim kaydı diyor. Köylüler gelecek, balık satacağız, tamam mı? Balık satacağız. Balon kafa aklıma bir şey geldi ya. Balık satıp fazla fiyattan mı satsak? Ne bileyim zam geldi falan deriz. Baksana değişik değişik balıklar tutuyorum. Bak ben ne buldum? Lan zümrüt çıkarttım lan sudan. Vallahi zümrüt çıktı. Ver ver, bu balıklar işe yarar da. Ne bileyim zümrüt çıkarttım. Vay be. Sudan zümrüt tutan ilk şey köylü ben olabilirim. Hadi bakalım. Aha kitap çıktı. Sana da mı çıktı? Nasıl be? Vallahi var ya. Ne burada gömü falan mı var acaba? İşim etiketini ne yapayım ya? Balık lazım bize. Bir tane daha buldum. Tamam güzel güzel. Hep aynı balıktan tutuyoruz ya. İnşallah farklısından istemezler arkadaşlar ya. Dur bakalım. Ta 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 ta. Aha yine zümrüt buldum. Bu ne be, zümrüt çıkıyor arkadaşlar. Baksanıza iki tane zümrüt çıktı. Hadi bakalım bir tane daha zümrüt. Zümrüt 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 hadi. Aha yine aynı balıktan çıktı. Balon kafa atlayıp şunları da mı öldürsek lan, niye vuruyorsun? Allah Allah. Şunları da ver bakayım. Heh arkadaşlar böyle tutacağız ya. Balık stokları bitmiş ya. Kanca çarptı ya, bir şey yapmadım diyor. Aha ha, şu köylüye bak.
Birader size balık var mı ya? Şşş, çalışıyor musunuz? Bana bakın, duyuyor musunuz beni? Aa!
Dur dur, adamı tutma, adamı tutma. Gel gel gel. Gel gel. Yukarı doğru gel. Satıyoruz tabii ki.
İmdat, yüzmeyi biliyorum. Aa!
Lan yüzmeyi biliyorum derken yüzmeyi biliyorum deyip imdat dedi. Tam tersi, ters köyden mi geliyor? Ne yapıyorsun sen ya? Neyse bir şey olmaz, balon kafa gelir herhalde ya. Akıntıya kapıldı galiba. Dur bakalım. Ta ta ta. Ta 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 ta. Gitti lan adam, akıntıya kapılıp gitti balon kafa. Hadi bir tane daha. Bir şey olmaz ya, yenisi gelir. Galiba heyecandan şey dedi arkadaşlar. Yüzmeyi bilmiyorum diyeceğim. Yüzmeyi biliyorum dedi. O yüzden birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Adam akıntıya kapıldı ya. Aha yine zümrüt tuttum. Ters maske balıkları vurdum git al diyor. Aha. Bu ne la, vallahi çıkan şeye bak. Aha oradaki balıkları mı vurdun? Dur bekle alayım ya. Dur bakalım. <laughs> Lan öyle tutulmaz onlar. Öyle tutulmaz. Tamam bunlar da farklı balıklar. Tamam. Başka ne var? Şuradaki balıkları da vursana. Şu balıkları da vursana.
Lan İnşallah içinden kurşun çıkmaz ya. Aha şurada bir tane var. Aha biri geldi lan. Şey dükkanın önünde biri var. Dur geliyorum geliyorum. Oo beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizde balık var mı?
Tabii ki balıkçıya geldim. Nasıl olmasın? Gel ya gel içeri gel. Bakalım he. Buyurun ne gibi balık istemiştiniz? Gelin.
Balık gibi balık olsun. Bir de şey diyeceğim ya. Siz kurşunla mı tutuyorsunuz abi?
Yo, bunu da elimiz şey oltayla tutuyoruz.
Bana yalan söyleme. Şş, Süleyman kızar ha. Bak geçen birisi buradan balık almış. Balık çürümüş.
He.
İşte çürümüş abi. Çürümüş.
Esprim yaptı ya bu. Tamam ne istiyorsun sen? Kaç gün sonra çürümüş? He kaç gün sonra çürümüş?
Ne bileyim abi ben balık mıyım? <laughs>
Baksana ya. La oğlum Temel harbiden iyi ki sinirlenmiyormuş ya.
Abi bir de bir şey diyeceğim ya. Siz Karadenizli misiniz?
Hayır ya hayır ya. Değiliz değiliz ya.
Abi siz Karadenizlisiniz ya.
Değiliz ya, ne istiyorsun? Balık mı istiyorsun? Belanı mı istiyorsun? Bak sinirleniyor benim arkadaşım, çok sinirli.
Abi bir şey olmaz yani, bana burada bir şey yapsanız hadi. Kameralar var. Süleyman abi gizli kameralar koymuş. Hadi yapsanız hadi. Hadi dövün beni ya. Dövün beni ya dövün. Vurun bana ya.
Hayır hayır tamam tamam ne istiyorsun? Balık mı istiyorsun? Lan bana niye vuruyorsun? Sen mi vurdun bana?
Yok abi ben sana vurmayayım o. Diğeri vurdu.
Deli midir nedir ya? Ne istiyorsun ne istiyorsun? Balık mı istiyorsun ya? Hadi söyle ya.
Abi balıkçıdan balık isteyeceğim işte. Şey sende nüp balık var mı? Nüp nüp.
He, nüp balık. Nüp balık yok. Mük balık var.
<laughs> Ne var ya? İlkine bakma abi. Ya, tamam tamam. 3-4 tane balık versene ya.
Tamam 3 4 tane. Al bu 3, bu da 4.
Tamam abi sağ ol sağ ol. Süleyman abi dedi ki bu balıklar beleşmiş artık iyi günler.
Ne? Ana bizi beleşe çalıştırıyor. Elmas da alamayacağız lan köylülerden. Balon kafa çok acil bir sıkıntımız var. Süleyman lan sen koruma mısın? Kaçtı. Yok kaçmadı. Balon kafa Süleyman abi dedi ki vurma lan ateş etme lan. Vallahi bak mahveder bizi Süleyman abi. Süleyman abi dedi ki yani Süleyman abi demiş ki bak benim de kafam karıştı. Süleyman abi demiş ki balıklar ücretsiz gidin alın demiş. Ne bileyim beleşe çalışıyoruz lan senin yüzünden. İstifa ediyorum. İstifa edemezsin. Ben de gider hikayemizi anlatırım. Hop al işte. Şimdi gidip anlatmaya gidiyorum. Beni kaldır, özür dile, elmas ver. Bağlıyorum. Lan oğlum akıntıya gidiyorum lan. Kurtar beni. Kurtar beni. Akıntıya gidiyorum. Akıntıya gidiyorum. Kurtar beni. Kurtar beni. Gidiyorum. Yardım yardım imdat imdat. Hadi tamam. Oh be. Sabit dur lan oğlum, akıntıya gidiyorum. Nasıl sabit durabilirim ya? Nasıl köylüler var zaten, sinirim bozdu. Geldi kafamı karıştırdı ya. Lan şunları tamam ver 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 ver. Ver bakayım neymiş bunlar. Oo güzel güzel, balık çeşitlerimiz iyicene artıyor. Raş Nurung diye bir tane balık var. Kavgacı balık diye bir şey mi olur ya? Dur bakalım şunu şöyle bırak. Bunda bu farklı. Evet bunda bu farklı. Bunu yukarı. Heh tamam. Aha bu kim lan?
Demek balık yerleri buradaymış. Ben hiç alacağım şeyleri. Bütün balıklarınızı... Aa! Aa! Ben de balık değilim lan.
Bırak lan beni. Aa!
Dur dur adam bırak lan. Beyefendi oradan çıkar mısınız lütfen?
Tabii tabii balık almaya geleceğim de bekleyin geliyorum.
Baksana bak bak adam olta takıyor ya. Ulan baksanıza. Balık mı yakaladın? Oo, köylü balığı. <laughs> Hizmette sınır yok diyor arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim yerimize. Buranın şeyi nerede ya? Kapısı neyse boş verin ya. Kapıdan geçme. Buradan geçme içeri, tamam mı? <laughs> Ya geçme geçme, ters mi anlıyorsunuz ya?
Tamam geçiyorum.
Geç çık dışarı. Ne istiyorsun söyle bakalım.
Elinizdeki tüm balıkları istiyorum. Süleyman abi dedi ki her şeyi beni içmiş.
Ya al dükkanı götür o zaman.
Aa, aklıma niye gelmedi? Tamam dükkan artık benim sağ ol.
Lan şaka yaptım, gel buraya gel, çık dışarı. Al şu balık. Lan oğlum ne yapıyorsun? Çık dışarı geç, şakasına dedim. Dükkan satılık değil, hadi çık çık. Buranın sahibi kızar biraz vallahi. Al bütün balıkları veriyorum sana. Lan adam bug'ını buldu her şeyini. Al lan bunu da ye.
Aa, sağ ol sağ ol sağ ol. <laughs>
Tipe bak ya. Oğlum sen deli misin ya? Allah Allah. Lan koltuğu mu kemirmeye çalışıyorsun? Lan gitsene.
Bir ısırık alayım ben olur ya.
Lan koltuktan bir ısırık mı alınır? Çık git. Vallahi Temel abinin delirmesinde haklı şeyleri var, tarafları var ya. Çiğ mi yedi o? Vallahi oğlum çiği boş ver, balon kafa. Adam koltuğu kemirmeye çalıştı be. Ha bildim, koltuğu kemiriyordu. Zor aldım koltuğu ya. Ne buldun? Aha, altın balık olabilir he. Bütün balıkları aldı adam ya. İnsan bir tane ister ya nezaketen. Lan balık kaçtı ya. Hop aha büyülü kitap. Bakalım ne gibi şeyler bulabilir. Lan göremiyorum. Senin yüzünden bak. Balık kaçtı, balık aha.
Ha, terbiyesizler. Balıklara özgürlük. Balıklara özgürlük. 10 tane balık bir insan etmez.
Nasıl bir protesto şekli? Gitsene birader, ne var ya, ne?
Yoo rezil elimle. Göstereceğim ben size. Balıklara özgürlük lan. Seni tutsalar uzaya alsalar iyi mi olur?
Allah Allah. Kardeşim sen bir dakika bir dakika, dur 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 oğlum dövüyor lan. Protestocuların şeyine kaldık baksana ya. Deli misin nesin birader, gitsene.
Yakarız lan burayı. Kıracağız her tarafını.
Balon kafa şunu bayıltma emri var. Bayıltma emri var. Bayılt. Taşkınlık çıkartanı bay.
İmdat! Bir de saldırıyorlar yardım.
Baksana bak bak. Kendisi o ne lan, delilerle deli olabilir. Balon kafa bu adam deli olabilir. Hastaneye gitti ama. Evet deli. Deli ya. Akıllısı bizi bulmaz ki. Delisi de dibimizden çıkmıyor arkadaşlar. Ne bileyim la oğlum biz balıkları bir şey yapmadık ki. Diyor ki balık ne dedi biliyor musun? Hayvan Selim mi? <laughs> Arkadaşlar ismi de bayağı <laughs> güzelmiş. Bize dedi ki sizi uzaydan çekip dünyadan alsalar hoşunuza gider mi dedi. Yani biz balık tutuyoruz. Biz yani mantıken aynı şey he. Vallahi <laughs> gider yani en güzel. <laughs> Baksanıza ya. Arkadaşlar biz balık tutmaya devam edelim. Bir sonraki günde görüşürüz. Zaten görevimiz de bitti ya, yeter. Bir sürü balık yaptı. Ah buraya da bırakıyorum. Aha da buraya bırakıyorum. Kim alıyorsa alsın. Nasıl bırakacağız buraya? Aha da bıraktım. Ha, Hüsam geldi. Ha, ne oldu ya? Olta çıktı diyor. Hüsam şey diyeceğim sana.
Benim arkadaşımı dövmüşsünüz. Hayırdır lan size?
Hayır hayır Hüsam sakin ol sakin ol. Balon kafa dövdü, gel gel. Gel göstereyim gel. Ağzına ağzına vurdu. Nereye kaçtı lan o? Evinde evinde evinde. Evine git, balon kafanın dövdü dövdü. Oğlum ne vurdu lan öyle? Allah. Vallahi var ya. Acıdı be.
Göremiyorum. Aa, yardım edin. Mani amca. Mani amca yardım edin. Ne olur. Aa.